Merhaba arkadaşlar, Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Sema Hoca. Bugün sizlerle beşinci sınıf konusu olan Animal Shelter'ın soru çözümü ve etkinliklerini yapacağız. Read the task and choose best title. Metni oku ve en iyi başlığı seç. A vet and his family at the zoo, farm life. Hi, I am Tolga. I am on our farm with my family. I am collecting eggs now. My sister is watering flowers. My father is riding horse. My mom is milking cows. My grandfather is cleaning barn. My grandmother is feeding sheep. Merhaba, ben Tolga. Ailemle beraber çiftlikteyim. Şimdi yumurta topluyorum. Kız kardeşim çiçekleri suluyor. Babam ata biniyor. Annem inekleri sağıyor. Büyük babam ise ahırı temizliyor. Barn, ahır demek. My grandmother is feeding sheep. Babaannem ya da büyük annem ise koyunları besliyor. Buradan uygun başlığımız A vet and his family olmaz. Ailem ve veteriner at the zoo hayvanat bahçesinde değiller. Bu da olmuyor. Farm life, çiftlik hayatı. Bu doğru olacaktır. Aynı zamanda size soru soracak olursam, how many people how many people are the on farm? Uh, there are six people. What is Tolga doing? Tolga is collecting eggs. What is Tolga's sister doing? She is watering flowers. What is Tolga's mom doing? Uh, she is milking cows. What is Tolga's grandmother doing? She is feeding sheep. Read the task and write true or false. My dad is a vet at animal shelter. So my family and I visit shelter. Today we are at the shelter. My mom and brother feeding cat. My sister is donating money to the shelter. I am adopting dog. I love dogs.
Benim babam bir hayvan barınağında veteriner. Böylece ben ve ailem hayvan barınağını ziyaret ediyoruz. Bugün yine barınaktayız. Annem ve erkek kardeşim kedileri besliyor, kedi besliyor. Kız kardeşim bağışta bulunuyor barınağa. Donating, donate, bağışta bulunmak demek. I am adopting dog. Ben bir köpek sahipleniyorum ve köpekleri seviyorum. Nancy's mother. Biz buradan anlıyoruz ki bunu anlatan kişi Nancy. Nancy's mother is vet. Veteriner olan kişi Nancy'nin annesi değil babasıydı. Father. Böylece one false. Two, Nancy's sister is adopting a cat. Nancy'nin kız kardeşi değil. Nancy'nin kendisi hayvan ediniyordu ve bir köpek ediniyordu. Nancy is adopting a dog. Nancy's sister is donating some money for uh, donating money to the shelter. Böylece false. Nancy's brother and mother are feeding monkeys. No, Nancy's brother and mother is are feeding cat. False. For Nancy's adopting dog, she loves dog. Yes, true. Be quiet please. Lütfen sessiz ol. The cats are drinking milk. Kediler süt içiyor. Bu durumda sessiz olmamıza gerek yok. The dog is barking. Köpek havlıyor. Hayır. The baby is sleeping. Yes. The boy is feeding kitten. Bir çocuk kedileri besliyor. Yine sessiz olmamıza gerek yok. Bebek uyuyor. Lütfen sessiz ol. Cevabımız C şıkkı. She is watering flower. O çiçekleri suluyor. Onun ne yaptığını sormamızı istiyor bize. What are you doing? You'lu soramam. Özlem çünkü kişiyi. Sen ne yapıyorsun? What is your mother doing? Annen ne yapıyor? Bu olabilir. Where are you? Neredesin? Bu olmaz. Can I adopt animal? Hayvan sahiplenebilir miyim? Bu da doğru şık olmaz. Böylece doğru şıkkımız what is your mother doing? Annen ne yapıyor? She is watering flowers. Son and dad is talking each other. Uh, son asks question and dad is answer. No, they are dangerous. Can I feed the lions, Dad? Yes, lions are dangerous. What is dog doing? No. Do you milk cow? No. Do you love kitten? No. Doğru şık. Can I feed the lions, Dad? Aslanları besleyebilir miyim babacığım? Hayır, onlar tehlikeli.
Farm animal, cow, horse. Çiftlik hayvanlarını sıralamış bize soruda. What can we write in the blank? Ve devamında bir çiftlik hayvanı yazmamızı istiyor. Sheep, koyun, bir çiftlik hayvanı. Lion, wild animal, vahşi bir hayvan. Snake, vahşi bir hayvan, wild animal. Elephant da yine wild animal. Doğru şıkkımız sheep. Sally and Dan talking, then Sally, uh, Sally and Dan are talking each other. Sen asking something, Dan is sure that's good idea. Tabii ki bu iyi fikir. What is the bird doing? Şimdi kuş ne yapıyor? Olmaz. Can I donate some money to the shelter? Barınağa biraz bağışta bulunabilir miyim? Bu olabilir. What do you like doing? Ne yapmayı seviyorsun? Bu da olmaz. What are you doing? Ne yapıyorsun? Bu da olmaz. Doğru şıkkımız B şıkkı. Can I donate some money to the shelter? Donate, bağışta bulunmak demekti. Arkadaşlar, bu konumuz da bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda son ünitemiz olan Festivals konusunu işleyeceğiz. Lütfen kaçırmayın.